Arkadaşlar merhaba. Ben Excel Öğren'den Serdar. Bugün sizlerle Excel'in zaman fonksiyonlarından 20 tanesini görmüş olacağız arkadaşlar. Toplamda da zaten 23-24 tane. Bunların 20'sini arkadaşlar önemli gördüklerime ekledim, göreceğiz. Hemen örneğe başlamak istiyorum. Excel'deki zaman fonksiyonlarından en önemlilerini görmeye başlayalım. Bugünkü tarihi almak istediğimiz zaman arkadaşlar bir hücrede today fonksiyonunu kullanmamız gerekiyor. Parantezleri mutlaka açıp kapatıyoruz. Türkçesi bugün fonksiyonu. Bugünkü tarihi sizlere güncel bir şekilde getirecektir. Eşittir şimdi eşittir now fonksiyonu ise arkadaşlar bugünkü tarihle birlikte saati de getirecektir. Ama siz sadece saati isterseniz yukarıdan home sekmesindeki bu format ayarlarından time seçebilirsiniz. Arkadaşlar o zaman sadece saat, dakika, saniye getirecektir. Gün, ay, yıl arkadaşlar alacaksak bir tabloda veya sadece bugünün day fonksiyonu yani gün fonksiyonu kullanıyoruz arkadaşlar. Bugündekini veya şimdidekini seçebiliriz veya herhangi bir tarih seçebiliriz. Gün fonksiyonu, day fonksiyonu. Bugün mesela ayın 6'sı. Month fonksiyonu, ay fonksiyonu ise arkadaşlar seçtiğimiz tarihteki ayı alacaktır. Mesela şimdidekini seçebilirim, bugündekini veya herhangi bir tarih seçebilirim. Gördüğünüz gibi yıl fonksiyonu, year fonksiyonu da arkadaşlar seçtiğimiz bir tarihteki yılı alacaktır gördüğünüz gibi. Tarih fonksiyonu ise arkadaşlar yani date fonksiyonu ise bu yaptıklarımızı yani gün ay yılı tam tersi birleştirmeyi sağlıyor. Nasıl gün ay yıl ayırdıysak year mesela böyle alt alta günler, aylar, yıllar üç tane sütunda bir sürü olduğunu düşünün. Tek tek uğraşmayacağız. Yılı seçiyoruz. Noktalı virgül. Ayı seçiyoruz. Month'ı noktalı virgül ve günü seçiyoruz. Yani seçtiğiniz yıl, ay ve günü bakın birleştirdi. Yine 6 Eylül yaptı. Bunlar binlerce olabilir. Alt alta yapacaktır. Tarih fonksiyonu. Saat fonksiyonu ise arkadaşlar hour fonksiyonu. Saat fonksiyonu da seçilen saat, dakika, saniyedeki saati getirir. Mesela şimdinin içinde bir saat var görüyoruz. Mutlaka saat dakika olması lazım. Seçiyoruz. Hour saat fonksiyonu gördüğünüz gibi. Minute fonksiyonu arkadaşlar dakika fonksiyonu yine seçilen zamandaki arkadaşlar dakikayı getirirken second fonksiyonu da seçilen saat ve dakikadaki yani zamandaki arkadaşlar saniyeyi getirecektir. Mesela şu anki güncel itibariyle mesela 55. saniyedeymişiz. Mesela şimdi 58 gibi devam ediyor. Elinizde arkadaşlar Bir listede A sütunda mesela saatler, B sütunda dakikalar, C sütunda saniyeler, yüzlerce binlerce var. Siz bunları birleştirip saat üretmek istiyorsunuz. Yani zaman üretmek istiyorsunuz. Bakın hour seçtim, saat, minute seçtim ve saniye arkadaşlar seçtim. Enter dedim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zamanda üretmiş oldum. Şimdi arkadaşlar gelelim farklı buradaki şeylere de gelelim ki kaçıncı hafta seçtiğiniz bir tarihteki veya güncel bir tarihi haftasını bulmak istiyorsanız arkadaşlar haftadaki formüllerden weeknum fonksiyonunu kullanıyorsunuz. Arkadaşlar weeknum fonksiyonu seçilen tarihleri, tarihi numarasını verir. 52-53 haftalar biliyorsunuz. Seçtim. Mesela bugünkünü seçtim diyelim veya şimdininkini de seçebilirim. Veya herhangi bir tarihte seçebilirsiniz. Noktalı virgül. Devamını mutlaka girmenizi öneriyorum. Girmezseniz Amerika'daki pazar günü ilk başladığı için hafta arkadaşlar Amerika'daki haftalara göre olacaktır. O yüzden mutlaka 2 ya da 21 kullanıyoruz. Arkadaşlar kaçıncı gün yine 1'den 7'ye kadar biliyorsunuz haftanın numaraları var. O da weekday arkadaşlar. Seçtiğiniz tarihteki günü getirecektir. Mesela bugün 6 Eylül çarşamba 3 demesi lazım. Eğer girmezseniz bakın arkadaşlar 4 diyor. Amerika'da pazar başladığı için hafta 4 olur. O yüzden mutlaka 2'yi giriyoruz arkadaşlar. Bakın 3 dedi. Çarşamba 3 mesela. Son sayfamızda çarşamba yazmasını da göstereceğim. Yani günün isimlerini nasıl getiririz gibi. Aşağıya geliyorum arkadaşlar. Mesela yine yüzlerce binlerce işe giriş ve işten çıkış olan personelimiz var diyelim. Bunların arkadaşlar çalıştığı yılı, ayı, günü hesaplamak istiyorsunuz. Eşittir. Arkadaşlar biraz şöyle büyüteyim sizler için daha rahat görelim. Arkadaşlar eşittir. Excel'de aslında eskiden var olan, pasif olan menülerden biri, şu an için pasif olan menülerden birisi arkadaşlar. E-tarihli Türkçesi, İngilizcesi de dated if arkadaşlar. Dated if, büyük yazayım. Arkadaşlar aslında hala çalışıyor ama FX penceresinden vesaire ulaşamazsınız. Yardımı yok. Parametresi yok. Aslında var ama çalışmıyor. Pasif çünkü. Yani çalışmıyor derken çalışıyor ama yardım yok. Bakın küçük tarih söylemese de biz biliyoruz sırasını. Sizler de kullanıp çalışırsınız. Büyük tarih yani ilk tarih, son tarih. Tırnak açıyoruz. Format yıl istediği için Y giriyorum arkadaşlar. Year'in Y'si. E tarihli kullananlar yine Y kullanacak. Bakın 2 yıl, 2 yıl, 4 yıl gibi çalışmış. Eğer arkadaşlar dated if'le sizlerde de çıkmayacaktır, bende de çıkmıyor. İlk tarih, son tarih, year değil de ayını bulmak isterseniz M kullanıyorsunuz. E tarih kullananlar A ya da yine M olacaktır. Ayın A'sı veya month'ın M'si. Gördüğünüz gibi Arkadaşlar yine dated if. Yine küçük tarih, sonraki tarih, tırnak içerisinde eğer D kullanırsanız günün D'si ya da G de olabilir ama ben de D enter dersek bakın 946 gün. Şimdi arkadaşlar burada şuna dikkat etmek lazım. Şunu şu şekilde yorumlamıyoruz. Yani mesela bu personel 2 yıl 31 ay 946 gün çalıştı diyemeyiz. Yani ya 2 yıl çalıştı ya 31 ay şeklinde söyleyeceğiz ya da 946 gün. Bu şekilde kullandığınız zaman yani Y, M ve D şeklinde kullanırsanız arkadaşlar görüyorsunuz. Size önerim ne? Yıl için bir şey yapmanıza gerek yok ama ay için arkadaşlar M yerine YM kullanırsanız YM year month, önce mutlaka yıl arkadaşlar sonra month. Bakın şu şekilde yaparsanız 7 çıktı. Dikkat edin bu yıldan da etkilendi. Yani 2 yıl 7 ay. YM. Aynı şekilde gün de mesela arkadaşlar 2 yıl 7 ay 931 gün çalıştım demeyiz. Yani 30'dan aşağı olması lazım. Bunun başına ne koyacağız o zaman? M harfi arkadaşlar. Yani DM yazanlar oluyor. Dikkat edin. Önce ay. Hani büyükten küçüğe Y, M, D o şekilde enter. Yani ne olarak yorumlayabiliriz artık arkadaşlar? Çok lazım olan bir şey bu. Sözleşmeniz olur, bitiş tarihi olur. Ha, kaç yıl, kaç ay, kaç gün gibi. Burada da personelimizin işe başlayış, işten çıkış. 2 yıl, 7 ay, 3 gün çalışmış. 2 yıl, 3 ay, 21 gün çalışmış. 4 yıl, 11, 4 yıl, 11 ay, 15 gün çalışmış. Çok önemli arkadaşlar. Demek ki YMD yerine ne kullanmanızı öneriyorum? Y, Y, M, M, D. Tırnak içerisinde. Peki arkadaşlar, iki tarih arasındaki gün farkını 941'i falan bulmuştuk ya. Yani tek D ile. 941 falan bulmuştuk. Şimdi ben bunu başka yöntemlerle de bulabilirim. Mesela direkt hocam çıkarsak. Yani büyük tarihten küçük tarih herhangi bir fonksiyon kullanmıyorum. Formül. Bakın 946 demin de bulmuştuk. Şurada göstereyim. Arkadaşlar D deyince çıkıyordu bakın. 946. Arkadaşlar ben yine Y, M yapayım ama 946'yı görüyoruz. M de yapayım. Şimdi arkadaşlar demek ki bunun için çıkarma yapabiliriz ama ay ve yıl için ne yapacaksınız? Mecbur date'e ihtiyacınız var. Başka yöntemler de var. Yine fonksiyonlarımızdan biri arkadaşlar days fonksiyonu, gün say Türkçesi. Önce son tarih, ilk tarih, enter. Bakın yine 946'yı bulduk. Yani bu 946, 843, 1811'i bulmanın 3 yöntemi var. Pasif oldu alan e-date, dateDiff, D kullanarak veya normal matematik yöntemi, çıkarma yöntemi veya arkadaşlar days fonksiyonu, gün say. 3 tane yöntem yani. Hepsi de aynı sonuca ulaştırıyor. Peki arkadaşlar yılı 360, ayı 30 kabul ederek bulmak istersek o zaman ne olacak? Days arkadaşlar yerine days 360 kullanabilirsiniz. Bakın start date, işten çıkış.
Ne farkı var? Bakın dikkat edin, 933. Yani yılı arkadaşlar 360 gün kabul ediyor. Genelde mesela hani iş hayatında öyle denebilir. 12 ay 360 gün şeklinde de kullanılıyor arkadaşlar. Yani 365 genelde demiyoruz. O yüzden bu şekilde kullanım gerekirse bunu da kullanabilirsiniz. Bir yılı yani ayı daha doğrusu 12 ay kabul ederek 30 gün kabul ederek ve 12 ay olduğu için 360. O yüzden bir yılda 360 gün varsayarak bakın daha az oldu. Dikkat edin, days veya işte çıkarma veya datediff'te tam çıkarırken burayı 360 olarak kabul ediyor arkadaşlar. İkinci örneğime geçiyorum arkadaşlar. Mesela elinizde yine tarihler var. Binlerce aşağı doğru, yüzlerce veya buradaki 3 tane gibi. 24 ay sonrasını, 2 ay sonrasını, 6 ay sonrasını ya da 3 ay eksi 3 de diyebilirsiniz. Mesela eksi 5 geriye bulmak istiyor. Sözleşme geriye gitmez ama mesela 5 diyelim. Arkadaşlar bunun için kullanacağımız fonksiyon arkadaşlar EDATE fonksiyonu. Seri tarih fonksiyonu. Seçtiğimiz tarih noktalı virgül elle de yazabilirim. Eksi 3 artı 5 7 gibi. 5'i seçiyorum. Yani 5 ay sonrasını tam buluyor bakın. 14 Temmuz 5 daha 7 5 daha 12 14 Aralık. Bir sene sonrası bakın 12 ay sonrası veya 15. Bakın tam buluyor arkadaşlar. 365'te tam toplasak olmaz. Artı yapamayız. Bazen de arkadaşlar bizlere fonksiyon olarak mesela 5 ay sonrasına git o aralığa 14 aralığa ama onun son gününü bul ayın. Yani 12 ay sonra 12 ay sonrasının son günü de lazım olabilir. Seri ay. İngilizcesi EO month arkadaşlar. End of month'tan geliyor. Seçiyorum tarihi. Buradan da ayı seçiyorum. Yani 5 ay sonrasının son günü bakın. 14 Aralık değil de 31 Aralık 2020. 28 Şubat, 28 Şubat ama 29 da olabilirdi. Hani 29 çekse. 10 Eylül, 30 Eylül. Bu da lazım olabiliyor. Bazen de yine sözleşme yaptınız. 6 ay ama 6 ay sonraki o ayın ilk günü çıkış olacak. Atıyorum yani. Yani 5'i de olsa, 3'ü de olsa, 30'u da olsa ilk gün olacak. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Biraz matematik kullanacağız burada. Yine EOMONTH kullanıyorum. Seçiyorum tarihi, noktalı virgül. Ayı seçtim. Eksi 1. Parantezi kapattım. Yani 5 ay sonrası değil de 31 Aralık çıkmasın, 30 Kasım çıksın. Artı 1. Sonuçta 1 ile toplarım bakın. Gördüğünüz gibi biraz matematikle çözmüş olduk. Yani 31 Aralık'ı bulma da 30 Kasım'ı bul. Ama bir günü toplayınca zaten 1 Aralık olur gibi. Eksi 1 artı 1 şeklinde. Arkadaşlar. Çalışılan iş gününe geliyorum. Arkadaşlar burada da iki tarih arasında çıkarma yaptığınız zaman arkadaşlar yani buradan bunu çıkardığınız zaman demin gün buluyorduk ya. Bakın gün buluyor. 365'ti tam şansında. 365 gün bakın. Arkadaşlar gönderiyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz bakın kaç gün. Hepsini görüyoruz. Ama arkadaşlar bu iş günü değil. Hafta sonu da var. O zaman bizim burada ne kullanmamız lazım? Hafta sonunu bulmamız için net work days. Tam iş günü. Seçiyorum giriş. Genelde küçük harfler önce seçiyor ama yine de dikkat edin. End date Burada zamanlar arkadaşlar, holidays, tatiller olursa, yani arada işte milli bayramlar, dini bayramlar, onları bir tabloda oluşturup seçerseniz onları da düşersiniz. Hani bir yerde olsa şöyle seçip sabitleyerek biz bunları 262'den düşürebiliriz. Son parametre oydu, girmiyorum. Gördüğünüz gibi yani iki tarih arasında arkadaşlar 365 gün vardı değil mi bir yılda, ama iş günü olarak hafta sonu çıkardığımızda 262 gün çalışmış diyebiliriz. Arkadaşlar bunu birazdan geleyim. Teslim tarihi de arkadaşlar mesela yine bir servisinize kabul geldi. İşte 7 gün, 7 iş günü sonrası, 15 iş günü sonrası. Şimdi 14 ile 7'yi toplarsak 21 çıkar. 3 ile 15 toplasak 18 çıkar. Demin yapmıştık zaten. Artı 7. Halbuki böyle olmaması lazım. Yani hafta sonu dahil etmesin istemiyorsanız bu sefer de work day kullanıyorsunuz arkadaşlar. Seçiyorum. Seçiyorum. Yani 21 değil, bir hafta sonu girerse 23 olması lazım. İki hafta sonra girerse 4 ile toplayacak. 3 hafta sonra 6. Mesela burada 15 gün sonrasına 6 gün eklenmiş. 3, 15, daha 18, 6. Niye? 3 tane hafta sonu girmiş araya. Burada daha fazla girmişti 21. Demek ki arkadaşlar workday iş günü fonksiyonuyla da iş günlerini sadece ekleyip çıkarabiliyoruz. Geriye de işleyebilir. Bu şekilde arkadaşlar. Son olarak arkadaşlar bir tane daha vardı pardon. Çalışılan yıl sayısı bir de yeni fonksiyonlardan biri arkadaşlar. Yıl oran diye bir fonksiyon var. Yıl oran. Year frac arkadaşlar. Seçiyorum tarihi. Çıkış tarihini de seçiyorum. Eğer arkadaşlar son parametreyi yazmazsanız 0 ya da 4 olarak, yani 0 olarak algılıyor ama 0 ile 4 aynı. Yani bir yılı 360 olarak kabul ediyor. Normalde de budur arkadaşlar. Yani biz genelde hani 365 gün 6 saat falan deriz ama iş hayatı öyle bir şey yok yani. Tam 365'e toplayınca da tutmayabilir yani sonuçta. O yüzden 360 denir aslında. Yani her zaman olmayabilir. 14 Temmuz'dan 14 Temmuz 2021 çıkarırsam 2000'den tam bir yıl çıkması lazım. Mesela 10'u buluyor. Küsurat oluyor mu bakalım. Mesela 0 dedim veya 4 aynı şey. Bakın 1 buldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ama diğerlerini denersem mesela 2'yi denedim diyelim. 2 formatı var mesela 360 kabul ediyor. Bakın küsuratlı buldu arkadaşlar. Genelde 0 kullanmanızı öneririm arkadaşlar. 0. 0 da kullansanız dikkat edin. Sonuçta bir yıl aşıyorsa bakın 3 Ağustos, 25 Ağustos. Aştığı için arkadaşlar burada mecburen int fonksiyonunu kullanıyorsunuz. Int fonksiyonu tam sayısını al sadece bakın gibi. Arkadaşlar. Yani iki tarih arasındaki yıl veriyor. Tabii dateDiff de daha güzel. Onu kullanmanızı öneririm. Yine arkadaşlar son olarak zaman fonksiyonu olmamasına rağmen zamanların günün, yılın adını getirmek için biz text fonksiyonu, metne çevir kullanıyoruz. Seçtiğiniz tarihteki arkadaşlar, seçtiğiniz tarihteki günleri getirecektir. 4 tane D kullanarak, ben de İngilizce de olsa D, 4 tane G kullanıyorum arkadaşlar. Seçtiğiniz bir tarihteki bakın günün ismini getiriyor size.
Ayını getirmek için de yine text metne çevir fonksiyonunu seçtiğiniz bir tarihteki arkadaşlar ayını getirir. Bu 4 tane M veya 4 tane A kullandığım sürüme göre değişir. Yıl için gerek yok aslında ama year fonksiyonu alıyoruz ama yine de kullanmak isterseniz metne çevir text fonksiyonu arkadaşlar yine seçtiğiniz tarihi 4 tane Y kullanarak arkadaşlar year'ın Y'si veya yılın Y'si daha doğrusu ben de arkadaşlar geliyor. Burada dikkat etmenizi istediğim şey niye yani 4 tane 3 tane olursa ne olur? Bakın kısa halleri arkadaşlar gelecektir. 1 veya 2 kullanırsanız da sayısal halleri geliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün 20 adet zaman fonksiyonu, bir tane de metne çevir fonksiyonlarından, metinsel fonksiyonlardan text görmüş olduk. Dinlediğiniz için teşekkürler. Başka uygulamalarda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler.